Ve Bolu'da mücadele başladı. Oğuz Ceylan ortaya çevirdi. Tehlike olabilir. Dönen top, ikinci hamle. Gol pozisyonu, şut kaleci. Sağ kanada doğru ceza alanı, gol pozisyonu çaprazdan ortaya doğru ve gol. Top ağlara gitti. Kuma Babakarama. Gol değeri kazanmadı. Offside bayrağı havada. Cemal Elmas yardımcı hakem. Pozisyonu izliyoruz. Havalandırdı ceza alana doğru, uzak bölgeye doğru. Bu arada Berk yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Berk Yıldız sakatlık yaşıyor şu anda. Estrela şimdi çevirdi içeriye doğru. Sakıp kaleye yöneldi top. Bu arada top ağlara gitti ama hakemin işareti var. Kuma Babakar'ın faul yaptığını işaret ediyor. Adnan Deniz Kayatepe. Son dakika ilk yarıda. Pekkalaine top kaybı yapıyor. Estrela araya girdi. Estrela'nın pası. Şimdi Avramovski ikili mücadelede ilk anda kaybetmedi. Şu şansı buldu. Kaleye baktı. Vuruş sağdan sekti ve gol! Süper bir gol! Daniel Avramovski savunmadan sekti ve top ağlarla buluştu ilk yarının sonlarında. Boluspor önde. Avramovski. Takım arkadaşları Daniel Avramovski'ye koşuyor. Ege Baran'ı mağlup etti. Olare, Olare'den derinlemesine Berke. Berke alanında gol şansı. Şut ayağıyla çıkardı Ege Baran. İkinci gole çok yaklaştı Boluspor. Çıktı aldı Ege Baran. Hemen eliyle oyun kuruyor Junior Fernandez. Ayakta kalırsa tehlike büyüyecek. Süratle taşıyor topu şimdi. Geçti rakibini Ali Ülgeri. Junior Fernandez dönemedi içeriye. Faye koştu. Kaleci çıktı. Kale boş ve gol. Faye attı. yetmiş ikinci dakika bir bir. Junior Fernandez'e koştu Faye. Golü hazırlayan Junior Fernandez. Sevinme sırası Esenler Erokspor'da.
Şimdi sol kanat. Boluspor yükleniyor. Orta. Savunmadan sekti. Kafa son anda köşede kaleci Avramovski. Ege Baran'dan harika kurtarış. Daniel Avramovski. Gözler onda. Yan toplarda etkili olabilen bir isim. Orta geliyor. Yine ona doğru bir kafa gol. Top ağlara gitti. Avramovski attı sevgili seyirciler. Daniel Avramovski iki bir, seksen birinci dakika. Kendisinin ve takımının ikinci golü. Değerli seyirciler, Bolu'da maç bitti. üç puan Boluspor'un. Boluspor iki, Esenler Erokspor bir. doksan dakikanın sonucu.